Önceki gün Torbalı'da meydana gelen olayda sınıfta arkadaşıyla şakalaşırken karnını pencereye çarpan ve üç hastane dolaşmasına rağmen bir şeyin yok denilerek evine geri yollandığı ileri sürülen dokuz yaşındaki Kadir Altuntaş hayatını kaybetti. Küçük çocuğun cenazesi Torbalı'daki Ertuğrul Camii'nde bugün ikindi namazının ardından kılınan cenaze namazıyla birlikte defnedildi. Talihsiz çocuğun cenazesine ailesinin yanı sıra Belediye Başkan Yardımcısı Yener Ülker, İlçe Emniyet Müdürü Ergün Gediz, Emniyet Müdür Yardımcısı Erdal Minnet, çok sayıda polis memuru ve ailenin yakınları katıldı. Kadir Altuntaş'ın kesin ölüm nedeni İzmir Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporla açıklık kazanacak.